Ah, Feyzo! Aslanım! Aslanım benim! Oğlum, ne oldu sana?
Gülo nerede anne?
İçeride adım atasıca ha!
Gülo!
Ha.
Gülo!
Feyzo!
Hmm.
Sen hele biraz komşuya git anne. Sen de su ısıt hele. Hadi bakalım.
Hah, bak hele sen ayıya! He? Puh!
Aman kızı bozmadan yetiş ah.
Geç kalırsan kızın beş kuruş etmez gayrı.
Unutma ha baba, söz verdin, taksit öderse bana vereceksin.
Kız Gülo di gel hadi yanıya.
İkimiz de yanıyız.
Gel bakayım.
Hadi ayı.
Ulan kibar ol biraz ya.
Oo.
Aç kapıyı Feyzo, vallahi kırarım yoksa.
Vallahi bu babamın sesi.
Münasip zamanı buluyor senin baba.
Aç diyem kapıyı Feyzo, fena olur vallahi.
Ne oluyor babo, nedir bu telaşı? Buyurun buyurun, hoş gelmişsiniz.
Çekil lan.
Hepiniz bu kadar mı? Ben bütün köyü arkana takmışsın sandım.
Bir halt etti mi kız?
Hı hı, edemedi.
Bugün senedin günüdür. Parayı vermezsen alıp giderem kiloyu ha.
Paran hazır babo, aha cebimde. Ula cebim nerede ya?
Burada, kurban oldum.
Teşekkür ederim gülüm. Buyurun. beş yüz, bin, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin
Ulan geberesice, günahtır günah, o kadar para bu şırfıntıya.
Babo, beni vereceksin değil mi?
dokuz yüz, bin dokuz yüz yetmiş... bin dokuz yüz yetmiş lira yirmi beş kuruş olur mu?
İki binden bir kuruş eski kabul etmem bile sen.
Ceketin cebine de bir bak.
Anne, hiç paran yok mu kurban?
Hı, bu şırfıntı için he mi?
Al, bende var.
bin dokuz yüz yetmiş dört lira yetmiş beş kuruş.
Benim haftalığım var, yirmi beş kuruş da benden enişte.
Ula eşek ula eşek. Kimin parasını kime verirsen? Kestim la bir aptal gömyeli.
Parayı tamamlasın ki beni veresin babo.
yirmi beş kayma eksik babu, onu da haftaya öderim.
Ben parayı bir tamam isteyem. Yürü kız.
Babo, kurban olayım.
Yeri dedim sana kıçı kırık.
Yürü.
Gözünün çapağını yiyen babo, vallahi öderim. Götürme Gülo'yu.
Sana bir gün mehel. Ödersen alırsın karıyı. Yoksa ağaya giderim vallahi.
Ula Feyzo, kurtarsana beni!
Kurtaram değil mi? Kurtardım.
Doğrult la tüfengi, doğrult. Ulan bir de dokuz bin vereyim bacına, hemen verelim seni.
Elleşme Feyzo, vallahi vururum ha! Geç kız!
Ölürem de varmam o uyuz Gülo'ya. Ah!
Bırak beni!
Koş ulan yakala!
Gülo!
Bırak! Öküz alır o parayla!
Gülo!
Öküz it oğlu it!
Gülo!
Öküz alırım diyorum!
Lo bıraksana be!
Taksidi ödeyememiştir zavallı Feyzo.
Çekil ula! Bırak ula beni! Bırak!
Talip misin bacıma?
Bırak beni!
Talibem, talibem.
Bırak!
Sağlam mı babu?
Havede kız olan kız. Bir gün mühlet vermişim Feyzo'ya. Ödeyemezse Gülo senindir. Dokuz bin peşin vereyim mi son?
Vereyim, vereyim.